Aslan Burcu hoş geldin. Yeni bir yorum yapacağım. Kahve falınız burada. Bugün 18 Mart. Evet, bir bakalım neler geliyor. Şu kapımı şöyle örteyim de canım ben. Nerede? Heh, ses gelmez. Şimdi hazırsanız ben de kaldırayım. <clears throat> Hadi bir bakayım. Bu ara her şey içinde olup bitiveriyor gibi. Fazla dışarı göstermediğin şeyler var. Seninle ilgili konular. Şu odaklasın da. Seninle ilgili konular var. Yani dışarıya yansıtsan da, söylesen de, yardım istesen de. Yani yardımcı olamayacaklarını biliyorsun. Çünkü senin iç meselen bu. Bu iç meselendeki durumu artık aşmalısın. Bunu söyleyelim. Bir şey bak üst üste bindikçe binmiş, bindikçe binmiş. Çoğalan, artan sorumluluklar olabilir. Fakat yukarıda bu sorumlulukları aşmak veya yerine getirmek. Sonrasında da 3 kişiyle bir yere, sen harici 2 kişi daha var. Yukarıda bak tepede. Gidiyorsunuz. Birazcık hayatın tatlı tarafında olmak isteyecek gibi, birazcık hayatın renkli sayfalarında olmak isteyecek olabilirsin. Daha fazla eğlenme ihtiyacı gördüm ben sizde. Hani kendini kas kas nereye kadar? Hayatınızda bir dalda bir baykuş çıkmış. Hayatınızda bilge birinin olumlu etkilerini görecek olabilirsin. Yani bu hoş. Gönülden bir tavsiye, yardım işleri, yani şu içsel meseleye o ayrı. Başka konularla ilgili bu bilge birinin olumlu etkileri ayrı. Tabii yine bir kuş olduğu için haber anlamını taşır. Bir şeyin karanlık tarafını yaşıyorsan aydınlığını da göreceksin demektir. Evet, bir perde gibi elinde bir şey var. Bu perdeyi set gibi çekmişsin artık buraya. Geçmişe örtü çekecek olabilirsin.
<clears throat> Ve elinizdeki bir takım şeylerle mutlu olmaya çalışacaksınız. Yani tek bir sevgiyle yetinmek, tek bir durumdan yetinmek var burada. Çok böyle dalgalı durumlar yok. <clears throat> Bir hayvan olarak göründün. Güçlü bir hayvan. Bak boynuzları falan da var. Böyle hem aslanımsı hem değişik bir parçalayıcı kuşlar olur ya öylemsi. Ama bu kuş yaralı. Sırtından iki tane yarası var. Yol olarak pek görmedim ama o yaralardan sonra yeni bir yol da çıkacak olabilir yani. Bunlar senin şu an sebeplerin. Sebepler seni başka bir kapıya, başka bir yola itecek gibi. Yaralı bir kuş misali duruyorsun. <clears throat> Uygun zaman olmayabilir bazı mücadeleler için bir taşın üstünde bak mola evresindesin. Bir süre sonra hani ben harekete geçerim, kendimi güçlendiririm diyorsan biraz beklemelisin. Ama ne dedik? Ama ne dedik? Senin olayın içinde. Kendini içinde mutsuz, keyifsiz, güçsüz hissediyor olabilirsin ve bundan çıkmalısın. Bundan çıkmalısın. O kuşu tekrardan harekete geçirmelisin. Böyle bir şey var. Yani illa düştük, yani düştüysen kalkmayacak değilsin. Yani bu maddi manevi zayıflama anlamını da içeriyor. Kalkmayacak değilsin, kalkacaksın elbet. Öyle. Yani hata yapma ihtimallerin de olabilir. Hata yapmaktan korkmayacaksın. Evet, birileri kulağına gelip bir şeyler fısıldıyor. Gerçekçi olmayan fikirler elde edilebilir. Bunları aş. Güvenilmez ortamlardan çıkıyorsun. Bunları geç.
Çünkü tepelerinde ay görüntüsü var. Yanılsama. Bunu da söyleyelim. Evet. <clears throat> Bir yer var. Oraya çok bağlı kalmışsın. Güvenli bölgeyi terk etme korkusu olabilir. İşte ben şu konforumdan vazgeçemem. Şu lüksümden, şu evimden, şu işimden. O alanı terk edersen zaten senin alanın nere ben bilmem ama güvende hissettiğin alan ya da işte şu ilişkiyi bitiremem, şu işe hayır diyemem, şöyle de böyle. Sen bunları aşabildiğin zaman, evet veya hayır artık dediğin zaman, belirli ölçülerde olayını ilerlettiğin zaman, o zaman tekrar gücüne kavuşmuş olarak kendini göreceksin. Çünkü ben sizi gördüğüm kadarıyla bu kuşun sırtı yaralıya bak. Daha fazla <clears throat> yara almamak için mücadeleden kaçıyorsun gibi hissettim ya da bu kadarıyla uğraşmak, önünüzde olan kadarıyla, görünenle uğraşmak var. İlerisi için bir çaba görünmüyor. Düştüysen kalkacaksın. Ben burada sallıyorum tabii, siz orada göremeyeceksiniz ama hem bunu sabit tutup hem sallamak akıl kârı değil benim açımdan da. Onu da koyunca tutmuyor, durmuyor. Böyle tutuyoruz işte, neyse. Neyse, bakıyorum. Kalbindeki yaraya merhem olacak bir takım şeyler var. Kalbindeki sanki bir batan, bir dikeni, bir şeyi çıkartmış bir dişil enerji görünüyor. Ya dişil, eril fark etmiyor. Kalbindeki yaralardan kurtuluyorsun. Kalbine, düşüncelerine batan dikenlerden kurtuluyorsun. Kalp bütünlüğünü sağlamış. Bak şurası kalp. Tabii iki tane sıkıntı halen içinde olabilir ama o batan yerlerden çıkan dikenler gibi de.
Onların yeri gibi. İz kalır kalmaz değil. Yani senin şu an kalbinde taşıdığın enerjiyi söylüyorum. Çok sadık bir insan olarak görünüyorsun. Şuradaki köpek suretine bir bak, kulağı. Köpeğin ağzı. Şura, burnu şura, şura ağzı. Bak bu köpek kalbin üstünde. Sadık bir kalbiniz var. Aslında bütün yaralanmanız bundan. Dediğim gibi kalp artık bazı sıkıntılarını atlatmış. İçinde bir şeyler kalmış olabilir. Ama seni de sen yapan şeyler, o çektiğin sıkıntılar, stresler, kalpte kalanlar, yarım kalanlar, belki bir takım aldanmalar. Artık böyle. Ama hala istediğin şeyler için sadıksın. Bak, kalbine sadıksın. Kalbindeki niyete bağlı olarak hareket ediyorsun. Bu güzel. Evet, böyle. Yani biri tarafından desteklendiğinizi görmek de mutlu edecek gibi. Yani o illa o dikenin çıkarılması bu anlamı da taşıyor. Kalbini sıkıntıya sokan her neyse o aşılacak gibi. Bunları söyleyelim. Evet, yorumumuz böyleydi benden. Geriye kalan yorumlar da sizde artık canım. Kahve falı bakması benden, yorumlar, abonelikler sizden. Tabii ki paşa gününüz bilir. Nasıl isterseniz. Kendinize iyi bakın diyelim. Hoşça kalın.